Herkese günaydın. Bir okul gününden hepinize merhaba. Çoğunuzun okulları açıldı ama benimki çoktan, yani bir hafta geçti açılalı ve sınavıma şimdiden 2 hafta var. Bugün dersimiz biraz geç başladı. Saat 10.40'da başlayacak birazdan. O yüzden biraz sevinçliyim açıkçası yani. En azından biraz daha fazla uyuyabildim. Belki de gözümün şişkinliği fazla uyumaktandır. Ve kısa bir bilgi verecek olursam neler yaptığımızda okul nasıl gittiğiyle alakalı. Açıkçası çok çok yoğun gidiyor. Yani tahmin edebileceğinizden, benim tahmin ettiğimden çok yoğun gidiyor. Çünkü şimdiden bütün iskelet kasının kemiklerini bitirdik. Yani iskelet kasının kemikleridir, eklemleridir, bunlar bitti. Ne olacak bilmiyorum. Sınavları yapmakta veya ders çalışmakta problem yok. Zaten sürekli her zaman çalışmak zorundayız. Tıp fakültesini tercih eden herkes bunu çok iyi bilir ama bilmiyorsanız da bilin yani. Hani tıp fakültesi istiyorsanız ve çok çalışmanız gerektiğini bilmiyorsanız bunun <laughs> farkında olun. Ama dönem 2'nin dönem 1'den bu kadar farklı olacağını ve dönem 1 gibi rahat bir sınıftan sonra böyle dönem 2 gibi çok ağır derslerin olduğu ve çok ağır ezberlerin, çok ağır temposunun olduğu bir sınıfa gelince nevrim döndü yani. En azından okulun ilk haftaları bir yerlere giderim, gezerim tozarım diye düşünüyordum. Hani gene bir yerlere gidiyorum, o ayrı. Fakat istediğim şekilde mi, istediğim kadar mı? Değil tabii ki. Neyse, önemli değil. Dönem 2'ye gelmeden önce, başlamadan önce yüzüm çok güzeldi. Böyle hiç sivilce mivilce yoktu. Dönem 2'ye başladık ve dönem 2'nin, yani inanır mısınız bilmiyorum ama 3. gününde 5 tane sivilcem çıktı. Böyle bir okul, böyle bir yıl yani. Ama dönem 2'de şunu fark ettim. Derslere gidip gerçekten dinleyince, yani kendinizi kandırmadan dinleyince derslerin çok etkisi oluyor. Hocayı gerçekten dinleyince birçok şey aklınızda kalıyor. Ama derslere gitmek de aslında şu önemli. Hem lise hem üniversite öğrencileri için bunu söylüyorum. Şey sanıyorlar böyle derslere gitmek işte bir şey öğretmiyor. Beklentiniz çok yüksek çünkü. Yani şunu bekliyorsunuz. Hemen hoca bir şey desin ve ben onu şıp diye hemen anlayayım yani. Böyle bir dünya ne yazık ki yok. Çünkü derslere gitmekteki asıl amacınız dersin en azından %50'sinin, mesela %50'sinden üstünün kafanızda kalması veya dersi bir sonraki tekrarınızda, bir sonraki çalışmanızda aklınıza kalacak şekilde öğretmesi olmalı. Yani şıp diye böyle hemen size alınan bütün bilgileri kafanıza oturtmanız ve o şekilde sınava girmenizi zaten kimse beklemiyor ve öyle bir şey de imkansız zaten. Sizden beklenen dediğim gibi derse girin, dersi anlayın. Az çok böyle konu başlıkları en azından kafanızda yerleşirse kendiniz çalışırken öğrenmeniz çok daha kolay olacaktır. Bu arada üzerimdeki tişörtü göstermek istiyorum. Hacettepe Med School yazıyor, şöyle göstereyim. Burada amfilerimiz çok soğuk. Gerekenin yapılmasını istiyorum buradan yani. Parmakla sürdüğümü lütfen laf etmeyin. Çok daha kolay sürülüyor. Bütün fırçaları denedim. Tamam, bitti. Yeterli bu kadar renk. Bu arada yorum olarak atar mısınız acaba ne tarz vlogları seviyorsunuz? Yani böyle kamera karşısına geçip anlattığım vlogları mı seviyorsunuz? Yoksa böyle sessiz kalıp sadece arkaya müzik koyduğum vlogları mı seviyorsunuz? Bunun hakkında lütfen yorum bekliyorum. Çünkü ona göre çekeceğim yani. Çünkü ben de bazen karıştırıyorum. Acaba konuşsam mı yoksa sadece böyle sessiz vlog şeklinde mi çeksem? O biraz şey oluyor. İyi olur benim için. İyi bir rehber olur. Hemen çıkmam lazım. Hemen çıkmam lazım.
Tabii ki önlüğümüzü de alıyoruz. Ha, bu arada bugün anatomi labımız var ama anatomi labımızda hocamız telefonlarımıza bakmamıza izin vermediği için ne yazık ki vlog çekemiyorum <laughs> yani. Vlog ya da reels anatomi labında çok zor. Belki hani izin alırsam ama onda da bilmiyorum. İzin vereceğini çok zannetmiyorum. Neyse olsun. En azından <laughs> anatomi labına kadar veya anatomi labından sonrasını falan. Bu arada bugün ne yapacağımı da bilmiyorum yani. <laughs> Hep birlikte göreceğiz. Herhangi bir planım yok. Tek planım akşam ders çalışacak olmam. Dönem 1'de olanlara şunu önerebilirim. Kesinlikle yazarak çalışın. Ama dönem 2'de asla bu hatayı <laughs> yapmayın. Kesinlikle bu hatayı yapmayın. Çünkü çok fena toslarsınız yani duvara. Okuyarak anlamayı beklemeniz lazım. Çok fazla okumanız, çok fazla tekrar etmeniz lazım. Ben şu an kaçıncı okuyuşum hala <sighs> öyle yani. Evet. Ne yazık ki biraz daha geç kaldım ama önemli değil. Dün anatomi labımız vardı. Pazartesi günü de histoloji labımız vardı. Bayağı yoğundu. Ne diyordum? Dün anatomi labında eklemler çalıştık ve yani kendim evde çalışmış olmama rağmen kesinlikle beceremedim yani. Hiçbir şey söyleyemedim. En bildiğim eklemi bile söyleyemedim. Omuz eklemini bile söyleyemedim yani. Neyse. Olsun. Bugün ama dün akşam var ya o hırsla bir anatomi çalıştım. Bir çalıştım ama bir çalıştım. Bugün çok iyi yapacağımı düşünüyorum labı. Lablarımız şöyle oluyor anatomide. Önümüze kemik örnekleri koyuyorlar. İskelet üzerinden ve kemik örnekleri üzerinden anlatıyorlar. İşte şurası şu. İşte şu şuna bağlanıyor. Bağları falan gösteriyorlar iskeletin üzerinde. Öyle bir anatomi labı yani. Ben bayağı beğeniyorum anatomi lablarını da, histoloji lablarını da. Histoloji lablarında da hepimizin kendi şeyi var, mikroskobu var. Böyle anahtarımız falan var hatta yani bayağı bize zimmetli. Ondan sonra dolaplarımızı onu kilitliyoruz. Onu histoloji günlerinde histoloji ders kitabımızla birlikte, daha doğrusu ders kitabı değil de lab kitabı, gidiyoruz labına. Lablarda önlük tabii ki zorunlu. Önlüksüz almıyorlar. Öyle yani. Ama histoloji mi anatomi mi derseniz tabii ki histoloji derim. Ama anatominin de çalışması çok daha kolay olduğunu söyleyebilirim. Ve ders dinlemesi mesela anatomide daha zevkli. Çünkü gerçekten bir şeyleri öğreniyorsunuz. Yani tıpa dair, böyle doktorluğa dair öğrendiğimiz bir şey olduğu için beni daha çok çekiyor. Mesela geçen sene böyle bir şeyimiz yoktu. Geçen sene her şeyimiz temel bilimdi. Fizyolojimiz, biyokimyamız ve biyokimya beni öldürüyordu yani. İyi ki bu sene biyokimyamız yani ilk komite için daha az. Şimdi gidiyoruz.
Anatomi labımız okulumuzun karşısında, yani okulun binasının içerisinde değil. Şu an oraya gidiyoruz. Okulun binası tam arkamızda kalacak şekilde yürüyoruz anatomi labı için. Bu saatlerde çok fazla trafik oluyor. O yüzden korna seslerini duyabilirsiniz. Şöyle kendim. Evet, anatomi labına gireceğiz birazdan. Burası çok sesli. <laughs> Evet, dünkü anatomi labından sonra bugün daha fazla heyecanlıyım yani. Dün çok kötüydü. Buradan gireceğiz. Birazdan hocamız bizi çağıracak.
Ha evet, şurasını diyorsun değil mi? Torakal. Şurada bunda.
Yaptığı şey eklem yüzleri Atlas'taki neydi? Artiküler eklem yüzü
Kemiğe git.
Promontorium. Burada tam çıkaramıyorum. Yoksa da tam anlıyorum da. Hani orası sertler.
Olarak
<laughs> Çıktık anatomi labından. Çok güzel geçti yani. Gerçekten dün asistan hoca biraz bizi azarlamıştı açıkçası. Bugün herkes çok çalışmış. Bayağı fark ediliyor bilgilerimiz arasında. Evet. Gidiyoruz. Hamam önüne gidiyorum. Birkaç fotokopi işim var. Onları falan çıkartmam lazım. Fotokopi işlerimi hallettikten sonra biraz gezerim. Kahve falan içerim. Sonrasında muhtemelen odama gider ders falan çalışırım gibi duruyor şu an. Hızlı bir şekilde yürümem lazım. Çok fazla çalışmam gereken ders var ama anatomi labı bu sefer zevkliydi. Vertebraları, şu işte omurga kemiklerini, eklemlerini, ligamentlerini ve kostaları falan gördük. Zevkliydi yani bayağı. Fakat dünkü gördüğümüz şey üst ekstremitenin bütün eklemleriydi ve çok zordu. Dünkü anatomi labı o yüzden çok kötüydü. <laughs> Ben de çoğu şey çalışmamıştım, bilmiyordum. Ama bugün çok daha iyiydi. Bu arada spor salonunu da göstereyim. Spor salonumuz. İçerisinde fitness salonu falan da var. Bayağı geliyorum yani buraya. Burası onkoloji hastanesi. İnternken falan geliriz herhalde. Bir takım yerlerinde böyle anlamsız heykellerimiz var. Ne anlama geldiği hakkında hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar okulumuzda garip bir şey var. Kimsenin anlamadığı, daha doğrusu bence kimsenin <laughs> henüz fark etmediği bir şey. Gereksiz bir olay.
Evet, eve geldim sonunda. Biraz kendime geldim, elimi yüzümü yıkadım. Derse başlıyorum şimdi. Güzel bir ders çalışma günü olmasını diliyorum. Bugün vertebraların eklemlerine çalışacağım. Bir de histolojiyi tekrar edeceğim. Saat daha işte erken, yani akşama kadar böyle gece 12'ye falan kadar çalışırsam çok iyi halledebileceğimi düşünüyorum. Hadi derse geçelim. Ders materyali olarak iPad kullanıyorum. Geçen seneden beri iPad kullanıyorum ve çok da memnunum. Onun dışında iPad hakkında daha geniş bir video çekmek istiyorum. Eğer tabii talep de gelirse ve siz de isterseniz, ama şöyle kısaca bir göstereyim ne çalışacağımı. Burada bu GoodNotes uygulaması. Bunu paralı olarak satın alabiliyorsunuz. Anatomi için bugün eklemleri çalışacağım. Çalışacağım eklemler vertebraların eklemlerini çalışacağım. Vertebraları arıyorum şu an. Şu sanırım. Bunlar vertebraların eklem konusu. Ekstra da histolojinin notlarını çalışacağım. Saat bayağı bir erken olduğu için güzel çalışabileceğimi umuyorum. Zaten buradan bayağı bir ilerledim. Yani bunları bitirebileceğimi düşünüyorum. Hadi derse geçelim. En sevdiğim tripodumla video çekip günümü sonlandırıyorum arkadaşlar. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sürü reel satıyorum. Aşağıda bütün bilgilerim yazıyor. Görüşürüz.